Balık burcu ve yükselen burcu balık olanlar, bu ay sizler için iki büyük tema var. Ancak ev ve aile, emlak konuları daha baskın olacak hayatınızda. Mayıs 2024'ün son haftasında Jüpiter artık 12 yılda bir gerçekleşen bir döngüyle ev, aile ve emlakla ilgili konu başlıklarını vermek için sizin 4. evinize geçiyor ve Haziran'ın 2025'in ilk haftasına kadar da burada etkili olacak. Jüpiter birçok fırsat ve şansları bu alanda sizlere getirecektir. Bu yüzden önümüzdeki 12 ay boyunca ana temanız bunlar olacak sevgili balıklar. Haziran ayının ikinci yarısında balık burcuyla uyumlu olan yengeç burcunda 3 gezegeninin dizilimi olacak ve balığın 5. evine bu durum aktive edecek. 5. ev konuları zaten romantizm, eğlence, oyunlar, partiler, tatiller ve çocuklar gibi konuları kapsar. 5. ev ayrıca tüm yaratıcı enerjileri de kapsayan bir alan. Bu dönemde 4. evdeki aileyi ve 5. evdeki çocukları tabii ki birleştirilecek. 4. evdeki emlakla ilgilidir ve 5. ev ise yatırım veya 4. ev güzelleştirme ise yeniden belki de yapılanma sağlayacak. Ayrıca büyük bir aile buluşması veya bir düğün gibi etkinlikler de 5. evin temalarında yer alır sevgili balıklar. Haziran ayı boyunca evinizde eğlenceler gerçekten eksik olmayacak. Güzel günler yaşayabileceğiniz bir ay olacak diyebilirim. Tüm bunları böyle daha ayrıntılı incelemeden önce benimle astroloji yol haritasını hazırlamaktan eğer gerçekten hoşlanıyorsanız ve daha fazlasını da burada görmek istiyorsanız beğen ve abone ol butonuna lütfen tıklayın. Ayrıca en son gönderilerden herkesten önce haberdar olmak için de bildirim zilini tıklamayı unutmayın dedikten sonra Güneş her yılın Mayıs ayının böyle özellikle sonundan Haziran ayın 20'sine kadar İkizler Burcu'nda olur zaten. Güneşin bu en parladığı yerdir. Hayatımızda neyin aydınlanmasını istiyorsak biz oraya doğru çevreleriz ve İkizler Burcu'ndayken Balık Burcu 4. evin, Balık Burcu'nun 4. evini aydınlatır. Bu dönem ev, aile ve mülk konularına vurgu olacak demektir. Merkür, Venüs ve Jüpiter de İkizler Burcu'ndayken 4. evde çok büyük bir vurgu olacak demektir. Aynı zamanda Merkür böyle aklınızdakileri hemen hemen temsil eder ve bu dönemde gayrimenkul öğrenme veya alım satım müzakerelerinde çok uygun olacağını gösteriyor. Venüs aynı zamanda eğlenceyi ve zevk aldığımız temaları da gösterir. İlk iki hafta boyunca onun da 4. evde olması evde eğlencenin çok artacağı, belki ailecek bir tatil yapmayı da temsil edecektir. Venüs ayrıca evi güzelleştirmeyi de ifade eder. Bu imkanlarda ev dekorasyon işleriyle de ilgilenmeniz bu süreçte gerçekten çok mümkün olabilir.
Mars tabii ki haritanızda bu sefer ikinci evinizdeydi ve bu ay içerisinde daha sonrasında Boğa burcuna geçecek, sizin üçüncü evinizde. Burada daha birazcık dürtüsel harcamalara Haziran'ın ilk haftasında burada 8 Haziran'a kadar daha dikkat etmelisiniz. Çünkü Mars 8 Haziran'dan sonra Koç burcundan çıkıp 20 Temmuz'a kadar da Boğa burcuna sizin 3. ev alanınızda geçecek. 3. ev iletişim ve öğrenmeyle ilgilidir. Mars'ın buradaki enerjisi bazı aktiviteleri, özellikle kısa mesafeli seyahatleri, hafta sonu kaçamaklarını hayatınızda temsil eder. Fakat birazcık trafiği de temsil ettiği için burada birazcık daha dikkatli olmanız gerekli. Haziran ayında tarihler 6 Haziran'ı gösterdiğinde bu sefer İkizler Burcu'nda 16 derecede bir yeni ay olacak. Bu yeni ayın etkisi 4 hafta sürecek zaten. Venüs de aynı derecede olacak. Venüs'ün olumlu veya olumsuz herhangi bir gezegen tarafından etkilenmediği sürece odak noktası her zaman için estetik ve uyum ve romantizm olacaktır. Ancak bu yeni ayda Venüs bu sefer Satürn'e bir kare açı yapacak. Satürn 2023'ten 2026'ya kadar zaten sizin burcunuzda olacak. Bu dönem daha odaklanmış, daha ciddi bir süreç olacaktır sizin için. Bu da ev, aile ve emlak konularınızda endişelerinizi bir tık daha arttırabilir. Sizi daha birazcık böyle burada endişeler getirebilir. Ancak Jüpiter burada size korumayı ve şansı devam edecek vermeye. Lütfen panik yapmayın. 21 Haziran'da bu sefer Oğlak Burcu'nda bir dolunay olacak. Bu dolunay sosyal aktiviteleri, arkadaşlıkları ve uzun vadeli hedeflerinizi hayatınızda vurgulayacak. Dolunayın etkisi 20-23 Haziran arasında daha belirgin hale gelecek. Bu dönemde arkadaşlar ve sosyal etkinlikler açısından sizler için çok önemli vurgular olacak. Ev, aile ve mülk konularındaki endişeler yeni ay sonrası 1-2 hafta içinde çözülmeye mutlaka başlayacaktır. 5. evdeki çocuklarla ilgili endişeler hayatınızda olabilir. Ancak Jüpiter 12 ay boyunca ailenizi koruyacak ve genişletecektir sevgili balıklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.